Herkese merhaba arkadaşlar. Yine muhteşem bir içerikle karşınızdayız. Akademi programımızda olta bağlama, teknik konular, yemli takımlar, yemler, işte e, tekneyle alakalı konular, denizcilikle alakalı konular, daha işin teknik tarafı, mutfak kısmını paylaşacağız arkadaşlar. Bu videoda akademi videolarımızın birincisi olacak ve bu bölümde marinboat Samba Deluxe dört doksan beşi yani teknemizi tanıtıyor olacağız sizlere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizlerden gelen talepler üzerine marinboat Samba Deluxe dört doksan beş teknemizin tüm detayıyla karşınızdayız.
Evet abi, bizim teknemiz bir yaşında. Biz ikinci el olarak aldık. Ee, zaten iki ay falan suda kalmıştı bu tekne biz aldığımızda.
Yani normal tekne e, yani kabuk olarak baktığın zaman sıfıra yakın.
Kesinlikle. Motorumuz e, ikinci el bir motor e, ama gerçekten çok temiz bir motor arkadaşlar. kırk beygirlik iki zamanlı Evinrude marka. Normalden biraz fazla yakıyor, dört zamanlara göre biraz fazla yakıyor. Ama daha seri olduğuna dair e, tartışmalar sürüyor hala.
Evet arkadaşlar, sizler de hazırsanız teknemizi detaylı bir şekilde tanıyalım. Evet arkadaşlar, marinboat dört doksan beş Samba Deluxe teknemizin dıştan takma motora sahiptir. Sertifikasyon kategorisi A sınıfı tekne olarak geçiyor. Dizayn sınıfı ise C sınıfı. Teknemizin boyu dört doksan beş metre, teknemizin genişliği ise iki on beş. Gelelim iç yüksekliğine. Teknemizin iç yüksekliği tam olarak yetmiş santimdir arkadaşlar. Motorsuz ağırlığı beş yüz kilo, taşıma kapasitesi ise dokuz yüz kilo. Bir diğer merak edilen konu ise teknemizin taşıma kapasitesi. Teknemiz tam olarak yedi kişi taşıyor arkadaşlar ama rahat etmek istiyorsanız ortalama dört kişi teknemiz için idealdir. Teknemizin dolap sayısı beş olarak adlandırılıyor. Bunların iki tanesi iki arkada, üç tanesi de önde yer alıyor. Teknemizin kamara ölçüleri ise uzunluğu bir seksen beş, genişlik yüz altmış beş santim, yükseklik ise yüz otuz santimdir.
Evet arkadaşlar, teknemizin en kıç kısmından başlayalım. Burada güzel bir dinlencesi var. Kimileri buna dinlence der, kimileri platform der. Bu platformda e, hem denize atlayabilir, hem duş alabilirsiniz. Duş başlığı da hemen teknenin burasında su doldurma ağzının hemen yanında bulunuyor. Şuradan duş başlığınızı çıkartıp Arkaya uzatıp orada çok rahat bir şekilde duş alabiliyorsunuz. Abisi göster istersen.
Tamam.
Bir geç oraya. üç metreden fazla hortumu var duş başlığının da.
Yeri geldiği zaman olup tekneyi de bağlar mı bu Cem?
<laughs> Bayağı uzun gerçekten.
Evet.
Malzemeden kaçmamışlar. Bu şekilde dışarıda duşunuzu rahatlıkla alabiliyorsunuz. Sonra işiniz bittiğinde tekrar hortumu haznesine hızlıca koyabiliyorsunuz. İşiniz bittiğinde kapağını kapattığınızda kayboluyor. Evet arkadaşlar, buradan da temiz su girişimiz var. Temiz su tankımız teknenin kıç kısmında altta şöyle gördüğünüz şöyle gördüğünüz brandadan, naylondan bir tank. Öyle e, gönül isterdi ki paslanmaz olsun, bir paslanmaz tank olsun ama maalesef öyle değil. Belirtilen değerleri elli litre su aldığı yönde ama kırk kırk beş litre ancak su alabiliyor. Peki bu temiz su tankı sadece duş almaya mı yarıyor? Hayır. Burada da mutfağımız var. Fonksiyonel bir musluğu var. İsterseniz katlayıp açabiliyorsunuz. Aynı şekilde döndürebiliyorsunuz da. Buradan şu anda hidrofor kapalı olduğu için su gelmiyor.
Hidrofor kapat.
Onu da birazdan tanıtıyor olacağız size. Mutfak kısmımız da böyle. İsterseniz şuraya yıkadığınız bardaklarınızı, tabaklarınızı koyabileceğiniz bir tane bulaşıklık yapabilirsiniz. Ya da ocağınızı, ufak bir ocağınız varsa ufak ocağınızı buraya koyabilirsiniz. Ya da işte burada yemeklerinizi tahtada doğrayabilirsiniz. Yani artık size kalmış şöyle bir, benim elim biraz büyüktür. Böyle iki karış bir tezgaha sahip. Bence böyle bir tekne için ideal. Evet arkadaşlar, teknemizin kıç sağ ve solunda böyle iki gözümüz mevcut. Aynı zamanda bunlar ortadan birleşiyorlar. E, temiz su tankımızla birlikte. Sağ arka gözde yakıt depomuz mevcut. Yakıt depomuzda yirmi beş litre kapasiteli. Şöyle yakıtımızın seviyesini de ölçmek için bir göstergesi var. Onun dışında burada da aynı şekilde yine bir kapak var. Burada akünüzü veya yine diğer malzemelerinizi saklayabiliyorsunuz. Bizim motorumuz iki zamanlı yağ karıştırmalı bir motor olduğu için burada ekstradan bir yağ depomuz var. Buradan e, otomatik olarak ihtiyacı kadar yağı kendi alıyor. Çok güzel bir sistem bu. Şurada paslanmaz bir merdivenimiz var. Şu şekilde açılıyor.
Çok rahatlıkla çıkılabiliyor ve gerçekten şeyde taşıyor, yük de taşıyor. Döşemelerimize gelince arkadaşlar, bu döş- döşemeler de opsiyonel olarak bildiğimiz kadarıyla değiştirilebiliyor. Bizim döşemelerimiz kahverengi, tik ağacımızla uyumlu. Aynı şekilde kameramızdaki döşemelerimiz de aynı kumaştan kullanılmış, üretilmiş. Arkadaşlar burada normalde bir bayrak direğiniz oluyor. Bu bayrak direğimiz bizim kırıldı rüzgardan. Yenisini alacağız, onu takacağız. Öyle çok sağlam bir malzeme olmadığı çok aşikar. Onun dışında burada bardaklıklarımız mevcut. Bu şekilde katlanarak işimiz olmadığında kapatılabiliyor. Onun dışında sağda ve solda kolonlarımız mevcut. Öyle çok kaliteli kolonlar değil. Hani e, motor çalışırken veya tam gaz giderken öyle çok fazla bir ses beklemeyin ama ihtiyacı karşılıyor. Yine kaliteli ses çıkartıyor. Biz hemen kolonun altından ekstradan bir led aydınlatma çıkardık. Normal orijinal led aydınlatmaları bu şekilde yuvarlak olan. Onun da yanından bir tane çıkardık. Biz ekstra bir ışık takviyesi yaparak daha güzel bir ışık elde ediyoruz.
Aynı sistem bu tarafta da var.
Evet, aynı sistem bu tarafta da var. Yine burada da bardaklığınız, kolonunuz. Dediğimiz gibi biz ekstra ledler çıkardık buradan. Daha güzel aydınlatıyor. Şuralarda arkadaşlar teknenin içindeki suyu tahliye edebilmeniz için tapalar mevcut. Bu tapaları açıp çıkardığınızda bu tapalardan içeriye su alabiliyor. Onun dışında suyu tahliye etmek için tekne giderken tapaları açık pozisyonda bırakırsanız tekne giderken suyu dışarı atabiliyoruz ve tapalarımızı takıp tekrar kapattığımızda içerideki suyu almış oluyoruz. Evet arkadaşlar, burada katlanır bir masamız var. Masamızı açıp böyle bastırdığımızda masa açılıyor. Burada geç abi, otur istersen sen.
Hoppa.
Evet, burada oturduğunuzda bizim videolarımızı izliyorsanız yemeklerimizi bu masada pişiriyoruz ve yemeklerimizi bu masada yiyoruz. Gerçekten iki kişi için yeterli oluyor. Ee, peki abi oturma şekline ne diyorsun? Hani e, rahat mı, konforlu mu?
Cem, benim boyum bir seksen yedi. Yani e, ayaklarım yani şeye de değmiyor, mutfak tarafına da değmiyor. E, çok rahat bir şekilde hem sol tarafta hem de sırt kısmını destekleyecek şekilde minderlerimiz var. E, hem alt minderleriyle birlikte birleştiğinde gerçekten çok keyifli bir hal alıyor. Hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. E, balık tutarken de zaten istediğiniz pozisyon alabilir, bacağınızı alta katlayabilirsiniz. Yani gerçekten buranın ölçüsü ilk başlarda sığılmayacak gibi dursa da e, hani kendimden örnek veriyorum. Yaklaşık doksan doksan beş kiloyum, bir seksen yedi boyundayım ve çok rahat bir şekilde hareket edebiliyorum.
Çok güzel. Aynı şekilde bu tarafta öyle.
Evet arkadaşlar, e, tenteye gelince tenteler opsiyonel olarak değişmekte. Ya sadece üst kapama güneşliği ya da komple kapama brandası alabiliyorsunuz. Bunları yine e, Marinboat'tan teknenizi alırken değiştirebiliyorsunuz. E, bizim teknemizde komple kapama brandası var. E, komple oda gibi oluyor kapattığınızda. Böylelikle yağmurda, rüzgarda ya da ne bileyim çok fazla güneşte, soğuk havalarda komple kapama brandanız olduğunda rahat ediyorsunuz.
Olta balıkçılığı için büyük bir avantaj. Teknemizin sağ ve sol taraflarında şöyle gördüğünüz gibi kapaklı e, oltalarınızı diklemesine bir şekilde koyabileceğiniz alanlarınız mevcut. Hem dinlenirken e, oltanızı çok rahat bir şekilde takip edebilirsiniz. Hem de tekneniz rolantide çalıştığı zaman uzun olta yapabilirsiniz. Gerçekten keyfe değer aksesuarlarımızdan bir tanesi. Aynı şekilde diğer tarafta da var. Orayı da gösterelim.
Zargana, lüfer gibi veya sırtı çekmek istediğinizde buralardan ufak bir kamışlar sayesinde çekebilirsiniz rahatlıkla. Evet arkadaşlar, kaptan koltuğuna gelince bu şekilde katlanabiliyor. Sağa sola dönebiliyor. Şu anda aşağıda ayarı var. Bu ayardan sıkılı olduğu için biraz biraz zor hareket ediyor. Biz şu anda çok fazla dönmesini istemediğimiz için alttan ayarını sıktık.
Bir de oturayım şöyle rahat rahat. Oh!
Evet.
Gerçekten teknenin ee, her karesi, her alanı e, keyfe keder diyebiliriz. Tam bir keyifçi teknesi.
Evet. <clears throat> Arkadaşlar burada kontrol panelimiz bulunmakta. Bu panellerden teknenin içindeki elektrik aksamları açabiliyorsunuz ve kapatabiliyorsunuz. Şurada yine on iki volt bir çakmaklık girişimiz mevcut. Bunlara bizim teknemizde neler bağlı derseniz teybimiz bağlı, e, hidroforumuz bağlı, iç aydınlatmalarımız bağlı, balık bulucumuz bağlı, kamera aydınlatmalarımız bağlı. Onun dışında e, sintine pompamız bağlı. Siz e, boşta kalan e, kornamız bağlı, evet. Siz yine boşta kalan düğmeleriniz e, varsa oralara da istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şurada da böyle bir teybimiz var. Öyle çok kaliteli bir teyp değil ama koruma kapağı sayesinde yağmurda ya da içeriye su bastığınızda e, teybi koruyor. Etrafı contalı gördüğünüz şekilde. Bu tabi bizim bir, biraz kırılmış. Biz şöyle sadece tutturabiliyoruz. Onun dışında şurada Teknenin iç cidarının açıldığı, tesisat kablolarının geçtiği bir kapak mevcut. Buradan da teknenizin elektrik aksamlarına daha kolay ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar, teknemizin içi ve masası tik ağaçları ile kaplanmış durumda. Gerçekten çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Biz teknemizi az önce yıkadığımız için biraz bazı yerleri böyle lekeli lekeli gibi duruyor. Aslında onlar ıslaklık sebebiyle oluştu. Normalde çok gayet şık duruyor. Onun dışında tik ağaçlarını tik yağı vasıtasıyla da hem parlatabiliyorsunuz hem de ömrünü uzatabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, kupa üstünde hem kameranın üst kapağının açıldığı yerde çok geniş bir hazne mevcut. Çok geniş bir alan mevcut. Burayı da eğer komple kapama brandasıyla tekneyi kullanıyorsanız burayı da gerçekten çok ciddi kullanabilirsiniz. Buraya bir kaymaz sererek tüm eşyalarınızı burada muhafaza edebilirsiniz. <clears throat> Onun dışında teknenin ön tarafına geçerken kullanılan buraya bir tane tutma kolu yapmışlar. Gerçekten sağlam duruyor. Buradan tekneden ön tarafa geçebiliyorsunuz. Teknenin sağında ve solunda da ikaz ışıkları mevcut. Biz yine aynı şekilde buradan da led çıkardık. Teknenin yanından da ekstradan bir aydınlatma sağladık. Kameraların camları bu şekilde yanlarda. İçeriden açıp kapatabiliyorsunuz. Yine etrafında contalar mevcut ve bunlar da su almanızı engelliyor. Ayrıca teknenin yine kupa üstüne şöyle yaklaşık olarak dört milimlik bir pleksiden, siyah pleksiden bir rüzgarlık yapmışlar arkadaşlar. Ee, ne işe yarıyor derseniz, ha işte burada koyduğunuz eşyaları düşmemesini sağlıyor. Onun dışında biraz da e, görüntü olarak kullanılıyor. Kornamız sağ tarafta takılı olarak geliyor. Gerçekten e, bayağı kuvvetli bir sesi var. Onun dışında paslanmazdan yine korkulukları mevcut. Bunlar da gayet güzel bir paslanmaz kullanılmış. Sağlam his veriyor gerçekten. Bizim balık bulucularımız, balık bulucumuzun kafası burada takılı arkadaşlar. Biz balık bulucuyu teknede olmadığımız zamanlarda yanımıza alıyoruz. İstediğiniz zaman balık bulucuyu buraya takıp kablosunu da taktığınızda balık bulucumuz da çalışıyor.
Evet arkadaşlar, teknemizin ön tarafında bir adet de projektörümüz vardır. Projektör opsiyonel olduğu için e, isteğe bağlı fabrikadan e, talep ediyorsunuz ve talep etmeniz doğrultusunda bir adet projektörünüz oluyor. Projektörümüz uzaktan kumandalıdır ve e, manuel olarak herhangi bir değişiklik yapamıyorsunuz. Kumandayla istediğiniz gibi yukarı aşağı fonksiyonel özelliğini kullanabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, teknemizin ön çapa haznesi de şu anda gördüğünüz gibi oldukça büyük. Burada bir adet çapamız var. Çapamıza bağlı olan halatımız da yaklaşık kırk elli metre civarında. Teknemizin arkadaşlar en çok merak edilen konulardan bir tanesi de geçiş kısımları. Yani geçiş kısımları tam olarak hani bir e, ayak mesafesinde, yani özellikle tekneniz brandası kapalıyken oldukça dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu alanı marinboat biraz dar yapmış arkadaşlar. Ama yine de çok rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, burada da telefonlarınızı, anahtarlarınızı, kilidinizi veya cüzdanınızı koyabileceğiniz şöyle ufak bir cep var. Onun dışında kapılarımızda yine paslanmaz menteşeler ve kilitler mevcut. Bu şekilde kilitledikten sonra kapımızı şuralardan asma kilitlerinizi takabilirsiniz. Evet arkadaşlar, mutfağımızın hemen altında ufak bir mutfak dolabımız mevcut. Böyle kilitlerini açarak mutfak dolabına da ulaşabiliyorsunuz. Mutfak dolabımız da öyle kapkacak, işte temizlik malzemeleri ya da e, tavanızı, çatalınızı, bıçağınızı koyabileceğiniz kadar yeterli bir genişlikte. Kameramıza da bu şekilde üst kapağını açtıktan sonra kapımızı da bu şekilde açıyoruz. Arkadaşlar, kameramızda iki kişi rahatlıkla yatabiliyor. Teknemizin kamerasının içinde bazı gözler mevcut. Burası ana göz. Buraya eşyalarınızı, yedek benzinlerinizi, yedek akünüzü, alet çantanızı falan vesaire koyabiliyorsunuz. Bayağı geniş bir yere sahip. Ancak bu kapak yeterince sağlam bir kapağa benzemiyor. Yani özellikle orta kısmına çok fazla basmamaya özen gösterirseniz daha sağlıklı olabilir. Onun dışında yine teknenin sağında ve solunda şöyle ufak gözlerde, dolaplarda mevcut. Yine artık sizin tercihinize bağlı olarak buraları da değerlendirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuzun başında da belirttiğimiz gibi kameramızın ölçüleri uzunluğu yüz seksen beş santim, genişliği yüz altmış beş santim ve yüksekliği ise yüz otuz santimdir. Burada bulunan alan arkadaşlar, içeride de telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir on iki voltluk bir alanınız mevcut. İç tarafında, kameranın iç tarafında iki tane camımız mevcut arkadaşlar. Bunları böyle çeviriyorsunuz. İki tarafında pencerelerini açtığınız zaman içerisi çok ferah bir şekilde oluyor.
Evet arkadaşlar, teknemizi dilimiz döndüğünce tanıttık. Aklımıza gelen detayları sizlerle paylaştık. Eğer sizler de aklınıza gelen, bizim tanıtmadığımız, paylaşmadığımız sorularınız olursa açıklama kısmına bizlere sorun, yanıtlamaktan memnun oluruz.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza destek olmak için de lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.